iki bin yirmi beşte video paylaşarak para kazanmak istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü size göstermiş olduğum şu anki web sitesi yüzlerce insana internetten gelir sağlamasını pasif bir şekilde sadece telefonla burada görmüş olduğunuz gibi bin izlenme başına gelen paraları nasıl kazanacağınızı adım adım anlatacağım. Öncelikli olarak bu kanalda sürekli olarak ekonomik özgürlüğünüzü kazanmak için videolar çekiyorum. Burada görmüş olduğumuz platformdan yüzlerce binlerce insan bahsetmeye başlayınca ben de kanalımda buna yer vermek istedim. Şimdi buradaki konu aslında şu. Bu internet sitesine geliyorsunuz. Ben aşağıda hepsinin linkini paylaşırım. Gelmiş olduğunuz internet sitesinde görüyorsunuz bin izlenme başına iki dolarlık bir para vereceğini söylüyor. Örnek veriyorum. Onlar hakkında bir video oluşturmanız gerekiyor. Onu da nasıl ücretsiz yapacağınızı göstereceğim. Diyelim ki benim mesela YouTube'da bir tane videom var. Gelelim şunu açalım. Şuradan geliyorum. Ne bileyim bir tane Reels attınız. Bu konuyla ilgili hangi şeyi yapıyorsanız. Mesela örnek veriyorum, bu neredeyse yarım milyon, bir milyona yakın izlenmiş. Hatta burada daha pahalılarını da var. Higher available diyelim. Higher C P M seçelim, örnek veriyorum. Şimdi burada diyor ki bin izlenme başına sevgili arkadaşlar üç dolar para verecek. Diyelim ki şuraya hemen ChatGPT'yi açalım. Eğer ben, ben bin izlenme başına üç dolar alırsam bir milyon izlenmeye ne kadar alırım? Şimdi gelin bakalım ne kadar veriyormuş. Ortalama olarak arkadaşlar yani ne kadar diyor? üç bin dolarlık sadece bir paketten kazanabiliyorsunuz ki burada yüzlerce şey var. Tek yapmanız gereken bunlar şimdi içerik oluşturmak. Buraya kayıt oldunuz ya arkadaşlar. İlk önce şunu göstermek istiyorum. Sağ sol tarafta bir home menüsü var ama sizin işinize yarayacak bölüm. Burada tabii ki sekmelere bakın. Gelen mesajlara, notification'lara bakın. Burada bildirimler gelmiş. Hepsini okundu olarak işaretleyebilirsiniz. Burada ee, görüyorsunuz Create Your Web diyerek de kendi işinizde gerçekleştirebiliyorsunuz. Affiliate sistemi de var ayrıyeten. Ben sadece şu an şunu göstereceğim sizlere. Discover bölümü var. Discover bölümüne geldiğinizde live stream yani canlı yayınlar, e, content reviews'lar ve happen, e, şu an gerçekleşen şeyleri gösteriyor. Sizin odaklanmanız gereken şey ilk başta şuraya geliyorsunuz ve altta See All Contents bölümü var. Şimdi burada farklı farklı bölümler var. Kategoriler bölümüne geldiğinizde müzik bölümleri bayağı bir iyi para veriyor. Ben bayağı bir baktım arka tarafta. Müzik bölümleri nasıl iyi para veriyor? Diyor ki arkadaşlar burada önemli olan, en önemli, burayı çok iyi anladığınıza emin olun. Çünkü eminim şimdi herkes bunu yapmak isteyecek. Herkes para kazanmak isteyecek ve hatta arka tarafta mesela örnek veriyorum, e, W E B e, Review kısmına gelelim. Hep beraber gelen yorumlara da bakalım. Buradan e, Mesela burada Reddit'e gelelim ya da Trustpilot'tan da bakabilirsiniz. Honest review about but not worth it the price. Yani şunu demeye çalışıyor. Evet, güzel ama şunu anlamamız lazım. Buradakiler çünkü yurt dışında yaşadığı için bir iki dolar belki onun için yetmez ama öğrenciyseniz özellikle Türkiye'de günlük on yirmi dolar sırf bundan kazansanız çok güzel para arkadaşlar ve sürekli olarak doğru bir şekilde gidecektir. Burada önemli olan şeyler, sizler de kendi araştırmanızı yapın. Örnek veriyorum. Buraya geldiğimiz zaman Trustpilot'ta yüzlerce insanın ee, yazdığını görebiliyoruz. Burada yani farklı farklı ama bu bizim kullandığımız Whoop değil. Bu arada onu da söyleyeyim. Başka bir şirket, şu olması lazım bizimki. Burada üç nokta yedi bence gayet iyi arkadaşlar. Ve review bölümüne geldiğinizde I love this one. Bunu sevdim. Bayağı bir kişi yorum yazmış. Hani bence iyi. Ee, baya baya yüzde yetmiş beş iyi. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Burada genellikle kötü yorum yazanlar da böyle para alıp bu işi yapan insanlar çok var ne yazık ki. Yani her şeyde inanmamak gerekiyor. Tabii kendi araştırmanızı yapın ama şunu demeye çalışıyorum. Kesinlikle ve kesinlikle e, okuyun. Mesela şurada bir sahne var. Hatta Türkçe'ye de çevireyim sizler için sevgili arkadaşlar. Ve tam net olarak e, demek istediklerini anlayın. Çünkü yapmadan önce bilirseniz e, bayağı iyi olur ama yüzde yetmiş beş bana göre çok ama çok Ee, iyi bir e, şey. E, şu aşağıya geliyoruz. Her neyse, burada diyor ki arkadaşlar büyük e, influencerlar beş puan veriyor. E, işte vesaire vesaire. E, burada da bir sorunun varsa bize ulaş diyor. Her neyse. Tamam, kendi araştırmanızı yaparsınız. Şimdi arkadaşlar olay şu. Burada ne yapıyorsunuz? Buraya geliyorsunuz. Burada yapmanız gereken tek şey ilk önce sosyal medya hesaplarınızı bağlamanız gerekiyor. Ben tekrardan buraya Discover bölümüne geliyorum. Content Rewards bölümünden seçmek istediğim ya da çalışmak istediğim şey var. Mesela Bold New Creators. Ben biliyorsunuz Bold'la ilgili e, yüzlerce video çekiyorum arkadaşlar. Join to Waiting List diyoruz. Ve burada ne yazıyor? What do you want to join my group? Uh, what your social media handle ve gruba davet gönderim. Üç çeşitte istek gönderip kabul edilebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada ücretsiz olarak access olduğunu söylüyor. Biliyorsunuz ben Bold'la ilgili de çok video çekiyorum. Şimdi Bold'la ilgili bir video oluşturacağız. Size nasıl yapacağınızı bakın. You are already joined this. Arkadaşlar buradaki bazı şeyler lak diye size almıyor. Çünkü yüzlerce yani bunu kullanmaya çalışan insanlar var. O yüzden mümkün mertebe e, hani hemen kabul edenlere başvuruyorum. Diyor ki iki dolar. Bakın bu beni mesela hemen içeriye aldı. Şimdi ben bunlardan nasıl para kazanacağım ya da ne yapacağım? Arkadaşlar bunlar genellikle içerisinde sizlere neler ve nasıl yapacağınızla ilgili çok büyük böyle detaylı bir şekilde Yapmanızı istediği şeyler var. Benim bir tane videom var YouTube'da. Bunu short videosu olarak yap ve sosyal medyada paylaş. Bu görüntülenmeler bin dolar, bin kişiyi geçerse sana şu kadar para vereceğim. iki dolar, üç dolar neyse onun içerisinde yazıyor. Ama dikkat etmeniz gereken şey şu. Burada istenilen ihtiyaçları kesinlikle karşılamanız lazım. Örnek veriyorum. Size diyorsa ki şu kadar yapma ya da şunu yapma ve siz bunu yapıyorsanız ne yazık ki ödemenizi almakta sorun yaşayabilirsiniz ve burada büyük ihtimal bu sorunu yaşayan arkadaşların da tahmin ettiğim gibi ee, bir problemi olduğunu gösteriyor. Diyor ki ben bankama diyor paramı e, platform para veriyor e, ama o kriptoyu istiyor. Belki kendi hesabına geçmesini göstermek istiyor. Bu yüzden de iki yorum veriyor. Ama platform bunu yapmak zorunda değil. Şimdi ben de platform sahibi olarak düşündüğüm zaman iki taraflı açık konuşmak gerekirse mesela ben bu yorumu kesinlikle kale almam. Ama ne yazık ki baktığınızda burada onların puanını düşürmüş ve a kötü diyebilirsiniz. İyi ya da kötü demiyorum. Ee, okuyun. Burada diyor ki mesela ben iki yüz otuz dört dolarlık bir para kazandım. Ondan sonra da hesabım kapandı. Ee, burada diyor ki üzgünüz diyor paranı almadan hesabın kapandığı için. Size yardımcı olmamız için size mail atın diyor. Vesaire vesaire. Arkadaşlar yani şunu demeye çalışıyorum. Burada çok detaylı şekilde hepsi yardımcı oluyor. Tek yapmanız gereken burada Discover bölümüne gelerek Content Review bölümünde bunlara başvurmanız. Başvurduktan sonra sizden istedikleri e, ihtiyaçları onlara sunacaksınız. Nedir bu ihtiyaçlar? Diyecek ki şurada benim bir videom var. Açıklamalarında hepsi çok detaylı olarak yazıyor sevgili arkadaşlar. Yazdıktan sonra da işlemleri gerçekleştirip video oluşturacaksınız. Oluşturmuş olduğunuz bir e, Instagram hesabı ya da arka taraftaki diğer sosyal medya hesaplarınız var burada arkadaşlar. E, Discord, Telegram, TikTok, YouTube, Instagram ve X platformları. Bu platformlara gidip e, onaylatmanız gerekiyor. Onlar size bir kod veriyor mesela. Diyor ki Instagram hesabını koy. Ondan sonra size bir kod verecekler. Eğer kendi orijinal hesabınızı kullanmak istemiyorsanız yeni açtığınız bir tane hesabı ekleyebilirsiniz. Gelin Payment Method'a bakalım. Ödemenizi nasıl alacaksınız? Ödemenizi alabilmeniz için arkadaşlar buraya Add Payment Method diyerek banka kart bilgilerinizi girerek ödemenizi alabiliyorsunuz. Şu an buradaki senaryoda bu şekilde ödeme alabileceğinizi gösteriyor. Payoneer ya da Wise hesabıyla işlem yapabilirsiniz. Bu tamamen yeni açılmış bir hesap olduğu için arkadaşlar herhangi bir şekilde bir ödemem yok ne yazık ki. Fakat demeye çalıştığım şey burada yaptığınız şeyleri ben bunu teknik olarak kendim için kullanmam. Neden? Çünkü zaten ha, reklam verecek olarak buraya çıkabilirim ama tutup da bunlarla uğraşmam. Şu anlamda güzel paralar veriyor. Günlük yüzlerce dolar para veriyor. Fakat arka tarafta ben zaten sosyal medya platformuna videomu koyduğumda o kadar izlenme kal aldığımda zaten bana bu platformlar bu parayı veriyor. Bunlar aslında bir nevi orta buluculuk yapıyor arkadaşlar. Gibi e, içerik üreticileri daha fazla organik kitleye ulaşabilmek için E, bazen böyle yerler kullanılabiliyor ve sizler de bunları da videoları izleyip ya da bizim tanıtımımızı yaptığınızda e, arka tarafta ben reklama vereceğim parayı size vermiş oluyorum. E, ve böylelikle çok daha organik bir kitleye sahip olmuş oluyorum. Yani aslında baktığın zaman çok mantıklı, fakat tabii ki dediğim gibi işlemlerinizi nasıl yaptığınızla alakalı. Burada görüyorsunuz, diyor ki e, Clip Labs yüz, yüz bin dolarlık kampanya veriyor. Buradan nasıl ya başlayacağını gösterebilirim diyor. Mail atmış. Clip for, e, mesela şimdi buradaki arkadaş C P R Clipping diye bir şey var. Burada e, bana şeyleri veriyor. Bunları okumamız gerekiyor. Peki varsayalım sevgili arkadaşlar, buradan bunların hepsini izlememiz gerekiyor. E, burada paylaşın. Sonra bakın, burada önemli olan şeylerden bir tanesi, varsayalım bu bize bir tane video verdi. Videosunu izledik ve diyor ki e, nasıl para kazanacağımızı da burada yazıyor arkadaş. E, şunu yap, bunu yap, bunu kullanmanız lazım. Bunları okuduğunuza emin olun o yüzden. Yani sorunuz varsa bakın yedi K subscription for Happy Friday orada kendileri yazıyor. Şimdi diyelim ki bir tane video bulduk arkadaşlar. Ben size linkini de veririm. Hatta buradan kendim de açayım. Taja bana göre şu an video aşağıda linki var arkadaşlar. Neden mi? Taja bana göre piyasadaki kullanabileceğiniz en ucuz short yapan ve bence en güzellerinden birini yapan. Hatta direkt şey yapalım. Bir tane video buldunuz ya bu arkadaşların. Bulduktan sonra home bölümüne geliyorsunuz. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Ekstra bir şey bulamadım. Varsayalım buradaki senaryoda ben kendim için bunu yapıyorum. Akın Yılmaz yazalım hemen. Varsayalım benim için, kendim için yapıyorum. Ya da ne bileyim mister Beast için, artık işte PewDiePie için, kim için yapacaksanız. Buraya geliyorum. Videomu buluyorum. Videomu bulduktan sonra arkadaşlar burada linkini alacağım videonun tabii ki. Bunu aldıktan sonra şu linki kopyalıyorum. Bunu kapatıyorum. Ve buraya gelip buraya yapıştırdığım zaman o benim adıma artık yüzlerce binlerce short videosu oluşturuyor. Şimdi yapmasın çünkü biraz zaman alacak bunu yapması. Daha önceden yaptıklarımı göstereyim. Mesela ee, geçen Türkiye'ye geldiğimde e, bir e, Hakan'la Raif'le bir Doğuş Üniversitesi'nde güzel bir konuşma yaptık. E, mesela editlemek için ben bu videoyu da buraya koymuştum. Hala da takım arkadaşlarımız editleyecek sırayla. Bakın altmış tane yaklaşık bir saatlik videodan e, içerik oluşturmuş. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve oluşturmuş olduğu içeriği de burada çok detaylı bir şekilde gösteriyor. Açıklamasını, puanını ve diğer bütün her şeyi yapıyor. Publish dediğiniz zaman da bütün sosyal medya platformlarında saniyeler içerisinde paylaşıyor. Hangisi sizin için faydalı olduğunu düşünüyorsanız benim size önerim Opus, Caption ya da Taja. Bana göre e, fiyat performansta Taja, kalitede Caption e, tabii ki bırakıyorum. Bakın burada yüzlerce platform, bir tuşa bastığımda saniyeler içerisinde bu videoyu paylaşıyor. Yani gerçekten ama gerçekten çok iyi. Burada detaylı olarak ayarlarını da yapabiliyorsun. Dediğim gibi arkadaşlar, bunları yaptıktan sonra sosyal medya platformlarınızı paylaşıyorsunuz. Paylaştıktan sonra da e, almış olduğunuz sonuçları buradaki platforma yüklüyorsunuz. Linkini sadece. Linkini yükledikten sonra onlar kontrol ediyor. Eğer sizler bu mesela bin görüntülenmeye geçtiyseniz de eğer onlar tarafından da kabul edilirse ödemelerinizi hesabınıza alıyorsunuz. Yani teknik olarak gerçekten boş boş video izleyip eğer arka tarafta boş boş dediğim yani size bir şey kazandırmayan işlerle uğraşıyorsanız tavsiyem buradaki programlara katılın. Tabii kendi araştırmanızı yaptıktan sonra ve ondan sonra da alacağınız sonuçlara detaylı bakın. Şuna sadece dikkat etmenizi istiyorum. Burada yüksek para ödeyenlere sizin gibi yüzlerce insan katılmıştır. Orta seviyede olanlara katılsanız daha hızlı sonuç alırsınız dedikten sonra aşağıda linklerini bırakacağım. Katılmak isteyenler oradan da hemen katılabilir dedikten sonra kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.